Biraz evvel anlattığınız konuyla ilgili çok güzeldi gerçekten, çok da gerekli bir konu. Ona bir şey eklemek istiyorum. Şimdi Hazreti İbrahim'den itibaren dinler zaten Müslümanlıktır. Yani selam üzerine gönderilmiştir Müslümanlık, barış için gönderilmiştir ve bütün dinlerin özü de Müslümanlıktır. Dolayısıyla Hazreti İbrahim'den beri bütün peygamberler, bütün iman eden ümmetler, bütün peygamber yardımcıları, dostları hepsi Müslüman olarak var olmuşlardır. Şimdi bakın Allah ayetinde şu şekilde bildiriyor. Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bakara suresi 128. ayet. Rabbimiz ikimizi sana teslim olmuş Müslümanlar kıl ve soyumuzdan sana teslim olmuş Müslüman bir ümmet ver. Hazreti İbrahim söylüyor buna. Bize ibadet yöntemlerini göster ve tövbemizi kabul et. Şüphesiz sen tövbeleri kabul eden ve esirgeyensin. Bir başka ayette de şu şöyle bildiriyor Allah. Bakara suresi 132. ayet. Bunu İbrahim oğullarına vasiyet etti. Bakın Hazreti İbrahim kendi oğullarına vasiyet ediyor. Yakup da Hazreti İsrail, Yakup peygamber. Oğullarım şüphesiz Allah sizlere bu dini seçti. Siz ancak Müslüman olarak can verin diyor. Bakın Hazreti Yakup'un yani İsrailoğullarının dini neymiş? Müslümanlıkmış. Hazreti İbrahim'den itibaren gelen din neymiş? Müslümanlıkmış. Dolayısıyla her ümmet, her iman eden ümmet, her peygamber zaten Müslümanlık üzerine geldiler. Dolayısıyla Müslümanlık zaten tarihin başından beri var. Bunun tanımı, anlamı, ifadesi zaten Müslümanlıktır. Şimdi tahrif olmuş tabii ki kitaplar. Biz o tahrif olmuş bölümleri zaten kabul etmiyoruz ve bunlar çok aşikar ve aleni bir şekilde zaten biliniyor, görülebiliyor. Zaten Kur'an'la mutabık olmaması ifadelerin ve uygulamaların bunu ortaya çıkarıyor. Çünkü bunun sebebi nedir? Allah Kur'an'ı diğer kitapların, kendinden önceki kitapların doğrulayıcısı olarak gönderdiğini söylüyor. Dolayısıyla eğer bir hüküm, mesela Tevrat'taki bir hüküm eğer Kur'an'daki bir hükümle çelişiyorsa bu durumda onun doğruluğundan şüphe ederiz, doğru olmadığını hükmederiz. Çünkü doğrulayıcıdır bizim kitabımız diğer kitapları. Hükmünü ortadan kaldırıcı değil, doğrulayıcıdır. Dolayısıyla biraz evvel Semra da okumuştu. Kur'an'la İncil arasındaki mutabık sözlerin, mutabık ayetlerin varlığı zaten o ayetlerin doğruluğu için bize yeterlidir. Aynı şekilde Tevrat sözlerinde de Tevrat'taki o sözlerin Kur'an'la mutabık olması bizim o pasajların doğru olduğunu hükmetmemiz için yeterlidir. Şimdi dolayısıyla Allah'ın hak din olarak gönderdiği din zaten Müslümanlıktır. Bunun uygulama hükümleri belki topluluklara özel olarak değiştirilmiş olabilir. Hazreti Musa dönemindeki şartlar daha farklıydı. Dolayısıyla Hazreti Musa'nın Kendi kavmine ve o zamanki şartlara göre Allah'ın koyduğu işte biliyorsunuz Musevilere has bazı hükümler vardır. Onlar o dönemde uygulamalar daha farklıydı. Bizim kitabımız geldikten, Kur'an-ı Kerim geldikten sonra bizim uygulama şeklimiz daha farklı oldu bazı yönlerden. Fakat esasında Allah'ın gönderdiği din tektir. Ve bütün peygamberler ona uymuştur. Hazreti İbrahim kendini Müslüman olarak ifade etmiştir. Hazreti Yakup kendisini Müslüman olarak ifade etmiştir. Bütün dinlerde bu bu şekilde olmuştur. Dolayısıyla hak dinleri bir kenara bırakmak veya haşa peygamberleri bir kenara bırakmak, o bizim peygamberimiz değil, biz ona uymayız demek <coughs> çok çok cahilce bir bakış açısıdır. Kur'an ayetlerini bilmemekten kaynaklanıyor bu. Kur'an ayetlerini anlayamamaktan kaynaklanıyor. Yine bağnaz zihniyetin getirdiği o hurafi dünyadan kaynaklanıyor. O yani sahte dünyadan kaynaklanıyor. Kardeşlerimiz her zaman böyle hükümlerden, yani bu tip Kur'an'a aykırı hükümlerden bir şüphe etsinler. Mutlaka bunu Kur'an ayetlerini araştırsınlar. Bütün peygamberler bizim canımızdır. Ayeti okuduk biraz evvel. Bütün peygamberler bizim peygamberimizdir ve biz onlar arasında inşallah hiçbirini ayırt etmeyiz ayette belirtildiği gibi. Elbette Hazreti Muhammed peygamberimiz son peygamberdir. Fakat bütün peygamberlerin de çok değerli, Allah'tan gelmiş çok özel insanlar olduğunu, mübarek insanlar olduğunu bilmesi gerekiyor bütün kardeşlerimizin, bütün Müslümanların.
Aylin'cim pardon. Ayet söyleyecektim konuyla ilgili. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah şöyle buyuruyor. Nuh'a ve ondan sonraki peygamberlere vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. Kime vahyettik diyor Allah? Hazreti Peygamberimize de vahyettiğini bildiriyor. İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a, torunlarına, İsa'ya, Eyüp'a, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a da vahyettik. Davud'a da Zebur verdik. Ve gerçekten sana daha önceden hikayelerini anlattığımız elçilere, anlatmadığımız elçilere vahyettik. Allah Musa ile de konuştu. Elçiler müjdeciler ve uyarıcılar olarak gönderildi. Öyle ki elçilerden sonra insanların Allah'a karşı savunacak delilleri olmasın. Allah üstün ve güçlü olandır, hüküm ve hikmet sahibidir. Allah bütün peygamberlerin ismini Kur'an'da bize sayarak bildiriyor. Ve peygamberimize de sana da onlara vahyettiğimizi sana da vahyettik diye bildiriyor.
Ve onları ne güzel övüyor Allah Kur'an'da.
Evet, maşallah.
Maşallah.